Evet. Gidişat OHAL mi, baskın seçim mi? Zaten ya bu rejimin kendisi OHAL. Yani niye OHAL'e gitsin ki? Ya adam baksana ya bir şey yapıyor. Y S K ya kendi atadığı adamlardan oluşuyor Y S K. Yani Yüksek Seçim Kurulu. Hatırlıyorsunuz bakın o şey yapmıştı. Pusula, oy pusulasındaki yerdeki kameraların önünde o hatırlıyorsun değil mi? Hep birinci A K P çıktı, birinci Erdoğan çıktı. Yıl, her seferinde olduğu gibi tesadüf ya. O, ya bu kadar Y S K emrinde. Ona rağmen e, yetmiyor. E, alt mahkemeye, işte Asliye Mahkemesi'ne e, Y S K'nın yetkisine girip e, şey yapıyor. Yani olağanüstü halde zaten hani bir idare olağanüstü hali ya böyle hukuk falan ayak bağı olmasın, kafamıza göre takılalım diye. Öyle ondan dolayı ister. E, bu, bu zaten o, Türkiye olağanüstü halle yönetiliyor. Niye o hale gitsin ki? İstediğini yapıyor. Kimse karşı çıkabiliyor mu? E, ama bu kadar suça bulaşmış bir idare, yani bir rejimin başka türlü hareket edebilme ihtimali yok. O yüzden bu rejim kalıcı değil. O yüzden bu rejim e, çok büyük bir enkaz bırakacak. Ve Suriye'de olan gelişmeler ve ordunun iğdiş edilmiş olması maalesef çok e, korkunç senaryolarla karşı karşıya olma ihtimalimizin yüksek olduğunu söylüyor. Türkiye'de devlet yeniden kurulmak zorunda, kurulacak. Ama bu öyle yani hani e, çok sancılı olacak. Çok ciddi Türkiye büyük, e, daha da büyük bedeller maalesef ödemek durumunda e, kalacak. E, şimdi e, bir örnek vereyim yani bence bu ordunun iğdiş edilmesi belirli çevre, yani cesaretlendiriyordur da. E, bunun bazı örnekleri var tarihte. Birini verelim. Mesela Hitler'in kafasında aslında normalde Rusya'ya saldırmak, Sovyet Rusya'sına saldırmak yok. Ama e, Stalin terörü sırasında Stalin kurmay kadronun yüzde doksanını e, tasfiye ediyor. Kimini kurşuna diziyor, kimini işte gulaklara gönderiyor. E, o da işte şey olduğundan dolayı, e, işte paranoyak bir e, otokrat olduğundan dolayı. E, ve e, ondan sonra Finlandiya, küçük bir devlet, Finlandiya ile bir savaşa giriyor. Yani beklentiler Finlandiya'nın da diğer Doğu Avrupa ülkeleri gibi kolaylıkla Kızıl Ordu tarafından işgal edilip Sovyet etki alanına e, gireceği şeklinde, ama öyle olmuyor. Finlandiya o küçük ordu bayağı ciddi bir direniş gerçekleştiriyor ve Kızıl Ordu ile ilerleyemiyor. Sadece işte belirli topraklar alıyor. Bugüne kadar hala Finlandiya'nın için bir şeydir, o kızgınlık nedenidir. O toprakları alarak bir anlaşma yapmak zorunda kalıyorlar. Hitler bunu gördüğünde diyor ki ya bu adamların işi bitmiş ya, Finlandiya'yı baksana yenemiyor. Küçük ülke Finlandiya'yı. O zaman Hitler'in kafasında biz girelim buraya e, duygusu e, oluşuyor. O kararı kafasında o zaman alıyor. Şimdi siz düşünün yani bu kadar e, kurmay kadrosu tamamen dağıtılmış e, ve hani e, hiçbir liyakat esasına göre değil de e, Erdoğan'ın e, sadakate göre e, belirlenmiş bir kadro var. Daha yani şeye e, bir mağaraya girip mağaradan, e, yani çatışma halinde değiller. Mağarada bir araç, arama yaparken doğru düzgün bir şekilde oraya girip de aramayı yapamayıp orada on küsür şehit vermiş bir ordudan bahsediyoruz yani. Hani, e, ve o kadar ki onları, e, o kadar hazırlıksızlar ki yani hani şimdi ayrıntılara girmeyeyim. Şimdi bu, bunların hepsi birilerinde ya bu ordu bizim karşımıza ne yapabilir ki duygusunu oluşturur. E, hani e, bunların hepsini düşünmek lazım. Evet hocam, e, Şamil Tayyar'ın iki bin on yedi referandumu yorumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet, yani diyor ki siz böyle yaparsanız e, hani e, yarın öbür gün bir mahkemede çıkar iki bin on yedi referandumunu iptal ediyorum der. Doğru. E, zaten öyle olacak zaten. Erdoğan güçten düştüğü anda böyle şeyler yaşayacak Türkiye. O yüzden diyoruz bu kalıcı bir rejim değil. Yani sen yapıyorsun da başkası yapamaz. Birisi çıkacak, e, ve kontrol et. Biz iptal ettik bunu diyecek. Herkes birbirine girecek. Bunun gibi nice kararlar olacak yani. Ee, ona, ve ama Şamil Tayyar bunu niye söylüyor? Çünkü bu bahsettiğim ya A K P nizamı içerisinde de Erdoğan sonrasına yönelik endişeler var. Ya bu adam bir yere gidiyor. Tamamen kendi işte ne kurtarmaya yönelik bir strateji izliyor. Ölene kadar burada kalıyor diyor ama yani sağlığı da belli. Çok iyi değil. Pat diye de gidebilir. Pat diye de yatağa düşebilir. Bize ne olacağız? Bu şey güçlü bir rejim değil ki ya. Hukuku takmayan, kendi e, geçirdiği anayasayı, kendi koyduğu rejimi takmayan bir şey söz konusu. Biz kime ne laf anlatacağız ya? Onu bu korkuyu yansıtıyor. E, yani o çevrelerdeki.